Joker, Malefiz ve Pijamaskeliler Aquapark'ta eğleniyorlar.
Oo Malefiz, şuraya bak, ne güzel su kaydırağı var burada, değil mi?
Evet, çok güzel.
Ben çok beğendim. Rengarenk, bak tepede de bir tane kova var. Burada çok eğleneceğiz seninle. Yüzelim mi?
Olur, biraz yüzebiliriz.
Ama acıktım ben.
Al sana popcorn o zaman.
Oo, patlamış mısır, popcorn. Bayılırım ben popcorn'a.
Ben de çok severim, ben de çok severim. Başka yok, dikkatli ye, tamam mı?
Tamam. Aa, pamuk şekeri de ver ağzıma. Hmm. Bakın ne kadar güzel bir su kaydırağı. Aha, kova boşaldı. Çok eğlenceli görünüyor.
Evet, bu sıcakta çok iyi gidiyor sular.
Evet, serinletiyor, ferahlatıyor bizi. Bakın burada su kaydırağı da var. Az sonra yüzmeye de gideceğim. İkili kaydırak çok eğlenceli.
Bence de çok eğlenceli Joker. Bak, pijamaskeliler de burada.
Aa, yüzmeye başlamışlar bile bizden önce. Romeo da var. Gece ninjası da var.
Arkadaş arkadaş takılıyorlar, şuraya bak.
Evet, baykuş kız, kertenkele ve kedi çocuk. Ay kızı da orada.
Ee, neredeyse kırk derece hava. Suya girmeden olmaz.
Hı, şu popcornlardan azıcık daha yiyeyim. Bir bakayım.
Bana da bırak, tamam mı?
Tamam tamam.
Bunlar tatlı popcorn, tatlı patlamış mısır.
Bayılırım tatlı patlamış mısırlara. Hmm, hem de rengarenk, baksana. Çok güzel.
Evet, içinde pembe bile var, sarı var, beyaz var.
Mavileri ben yiyeyim, pembeleri sen ye.
Olur.
Hmm, bakalım bakalım. Ben doydum. Artık yüzsek mi birazcık, ne yapsak?
Biraz da pamuk şeker yiyelim.
Ben çok severim mavi mavi pamuk şekeri. Sen yemişsin, bana bırakmamışsın ki.
Ne yapayım, çok acıkmıştım.
E bana da ver azıcık canım.
Tamam, al.
Bak bak ne güzel, arkadan yine sular akıyor. Sabırsızlanıyorum oralara gitmek için.
Gerçekten çok güzel. İzlemesi bile serinletiyor doğrusu. Bak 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 bak, şimdi kova doldu.
Tam dolmadan atlayacağım ben, dayanamıyorum. Dalacağım suya. Önce biraz pamuk şekeri yiyeyim.
Al pamuk. Al pamuk şeker ye.
Yedim bile. Hmm, dalacağım şimdi suya ben. Sıkıldım burada. Çok sıcak. Ceketle durulur mu? Hmm, son bir lokma daha alayım. Ben gidiyorum suya. Hoppa! Oh be, ferahladım. Kaydırakların yanında Aquapark'ta çok eğlenceli burada yüzmek.
Nasıl bir atlayıştı o Joker öyle?
Üstüme sular sıçradı ya yukarıdan. Gözüme kaçtı su.
Olsun olsun, bir şey olmaz.
Oh ferahladım, sırt üstü ne de güzel yüzüyorum ya.
Çok keyiflisin Joker.
Evet. Bu kaydıraklardan kaymak da çok eğlenceli. Şu gölge şemsiye de olmasa var ya, durulmaz bu sıcakta kırk bir derece.
Çok dikkatli olmalıyız. Gelirken güneş kremimizi de sürdük. Ayrıca sık sık da tekrardan sürmeliyiz güneş kremimizi. Ayrıca şapka ve gözlüğü de unutmamak lazım.
Çok haklısın. Ben zaten baksana ceketle yüzüyorum. Ceketsiz girmem havuza. Kravat gömlek de üstümde. Oh dünya varmış be, ferahladım.
Gerçekten çok keyifli görünüyorsun.
Sen de gelsene birlikte yüzelim Malefiz.
Tamam, birazdan gelirim.
Tamam bekliyorum. Oh güneş, su, ferahladım. Hadi gel artık, tek başına çekilmiyor burası.
Tamam, güneş kremi hazırlıkları yapıyorum. İşte geldim.
Hoş geldin. Çok eğlenceli değil mi?
Evet, ben de elbisemle geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.